Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Aydın. Scary Teacher'ın Cadılar Bayramı için tasarlanan yeni bölümleriyle beraberiz. Cadılar Bayramı'nda Mrs. T kendine yeni bir sihirli değnek yaptı bahçedeki kazanında ve bunu ilk Francis'in üstünde deniyor. Francis ne olduğunu şaşırdı. Ona bir büyü geldi sihirli değneğinden. Bir daha aman Allah'ım. Francis bir kurbağa kafaya dönüştü arkadaşlar. Çok ilginç. Zavallı Francis, dostum. Mrs. T'nin gazabına uğradın. Biz sana yardım edeceğiz. Ona bu evi dar edeceğiz. Bütün planlarını alt üst edeceğiz. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Bu arada lütfen videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beğenirseniz hemen yeni bir bölüm daha oynayacağım. Evin içindeki hayaletleri gördünüz mü arkadaşlar? Birinin kafasında da bal kabağı vardı. Bahçede konuşan iskeletler var. Oradan bir yıldız aldım ve bir de kürek. Bakalım bize neler yapacak Mrs. T. Mrs. T'yi seviyoruz arkadaşlar. Evet. Küreğimle, yıldızımla ilerliyorum. Bana bir de makas lazım. Makas aldım. Evdeki garajından makası aldım. Mrs. T evinin bahçesini bir mezarlığa çevirmiş arkadaşlar. Cadılar Bayramı için kendine konsept yapmış ama burada bir de gerçek mezar var. Gerçek mezarı açıyoruz ve içinden bir ceset çıkıyor. Cesedin saçlarından bir tutam aldık. Büyü yapmak için kullanacağız. Belki de alamadık, saç orada kaldı. Neyse dönüp sonra alırız arkadaşlar. İlerleyelim. Mutfaktan eve girdik. Evin bodrumundan bir yeşil göz elmas alacağız. Yeşil göz elması aldık ve sihirli değneğini de almamız lazım. Mrs. T'nin elimizdeki yıldızla Mrs. T'nin yanı başındaki sihirli değneğin kilidini açacağız. Evet, sihirli değneği bize verdi. Şimdi bunu yeniden büyünün sirayet etmesi için onu bir kırmamız lazım ama önce bir de kurt dişi alalım. Hepsini bir bahçedeki cadı kazanında tekrar biz büyü yapacağız. Evet, sihirli değneğini burada bir parçalayalım.
Ortadan kırdım sihirli değneğini. Şimdi o büyücü kazanında tekrar sihirli değneği yapacağız ve bunun yaptığı büyüleri tersine çevireceğiz. Aman Allah'ım, tabutun içinde de Kont Dracula varmış. Bunun da madalyonunu aldık. Altın madalyonunu aldık. Golbin'in. Golbin Kont Dracula bu oyunda arkadaşlar. İsmi Golbin. Mrs. T, Francis ve Golbin. Bunlar bizim yeni karakterimiz. Bu büyü yapan arkadaşı tanımıyoruz. Bu da hayalet. İçine attık madalyonu. Evet, saçı unutmuştuk tabutun içinde. Tekrar oraya dönmeye korkuyorum ama tabuttan saçı aldık. Devam edelim. Hepsini bir cadı kazanına atalım. Ve neler olduğunu izleyelim hep beraber arkadaşlar. Nasıl, güzel oynadığımı düşünüyorsanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen yeni bir bölüm oynayacağım arkasından çünkü sizlerle beraber. Sihirli değneğinin yenisini yaptık ve onun aldığımız yere koyuyoruz yatağının başına. Anlamasın onu aldığımızı ve Mrs. T büyülerine devam etsin. Bakalım onu ne gibi sürprizler bekliyor. Evet arkadaşlar, sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Mrs. T'nin korkunç öğretmenimizin görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Hemen videonun arkasından yeni bir bölüm daha başlayacak sizler için. Mrs. T'ye hazırladığımız tuzak işe yaradı arkadaşlar. Mrs. T bir domuz kafaya dönüştü önce, sonra çalı süpürgesi oldu. Onu dövdü, poposuna şaplaklar fırlattı. Mrs. T iyice sinirlendi. Neden çalışmadığını düşünüyor bu elindeki sihirli değneğin. Ve gerçek büyücü gelip onu bu kötü büyüler yaptığı için cezalandırıyor. Onu herhalde zindana atmak için götürüyorlar ve yeni bölümü geçiyorum arkadaşlar. Hemen bu bölümü kazandık Tani ile.
Francis, don't make so much noise or you'll ruin the plan.
Yes, dear.
Look on their faces when they see me walking on water. <laughs>
Francis'e yeni bölümde arkadaşlar havuzuna yeni bir platform koyduruyor vinçle. Mrs. T. Havuzunu da Cadılar Bayramı konsepti için bir akvaryuma çevirmiş. İçine piranalar koymuş. Üstünü cam platformla kapatmış ve bir akvaryum yapmış. Mrs. T Cadılar Bayramı'nı çok seviyor. Çünkü kendisi de korkunç bir insan olduğu için herhalde. Evet, balık yemini aldık. Önce balıkları besleyip büyütmem lazım havuzdaki. Sonra Mrs. T için, Mrs. T'nin sonunu getirmek için o balıkları kullanacağız. Evet, sizi videomla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Beni izlemeye devam edin. Kanala lütfen abone olun arkadaşlar. Beğendiğinizi düşünüyorum videoları. Yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. Size iyi eğlenceler.
All set for the competition?
Oh, Holy Spirit, bear witness to my greatness. <laughs> I'll show you all. Watch me make history. <gasps> Oh, shit! Get him off, get him off, get him off, get him off! Oh, get him off!